Birlikte Car Parking'de arabanızı GTA'larımı nasıl bir şekilde böyle renkli krom rengi yapabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğeni atmayı unutmayın. Zilleri de açarsanız çok mutlu olacağım. Şimdi videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar ekstra yani bu garaja geliyoruz ve burada ilk önce ne yapıyoruz? Arabanın rengini siyah yapıyorsunuz. Ondan sonra speculara geliyorsunuz, siyah yapıyorsunuz. Ondan sonra burada böyle renk yapıyorsunuz değil mi? Ama ne yapıyorsunuz? Bir renk seçiyorsunuz. Mesela ne yapalım? Kırmızı seçelim. Evet yaptık. Şimdi bu renkten bunu yukarı çekiyoruz ve bunu böyle yapıyoruz. Ondan sonra main'den bunu değiştiriyoruz. Ve bakın arkadaşlar arabamız böyle oluyor. Arabanız böyle oluyor. Yani çok güzel bir şey. Yani ben bunu çok sevdim. Yani aşırı beğendim. İlk gördüğümde de bayağı aşırı beğendim. Şimdi ilk bir oyunumuza girelim. Desert yani. City'den bir şarkı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şarkıyı açtım.
İsyanım var. Annemi hasta eden, babamı çalıştıran, kardeşler alıştı bak her zaman yokluğuma. Evime gidememem, ölüyüm bir bakıma. İsyanım var. Bu hayat yordu beni, gangstalar pamuk şeker. Sokaklar evim gibi, gezerim deli gibi. Her zaman uyuz olun ki çökeyim gece gibi. İsyanım var. Göç eden kardeşlere, ufacık bedenlere, kalan tüm annelere, ağlayan babalara, son bir kez göremeden göklere gidenlere. İsyanım var. Ağlamak zor mu sence vurulan kardeş için? Hastane odaları şahittir bekleyişin. Bir umuttur yaşamak kalkarsa bizim için. İsyanım var. Beynime taarruz eden düşünce sağlıklı mı? Azrail'le bir senet, eroin bağımlılığı. Sürekli bu son deyip sürekli düşenlere. İsyanım var. İşlemek suçu kolay, mapusta soğuk duvar, asfaltta sıcak kovan. Bu hayatınla kumar, İlla ki tetik düşer ve bir patlama duyar. İsyanım var. Ve sana sarmaşık gibi dolandırır para. Çalıştı sokaklarda ve elleri hep yara. Asacak kendisini galiba düşünce dara. İsyanım var. Hayatın ta kendisine, kaderin her Ömrümün böylesine isyanım var. Hayatın ta kendisine, kaderin her zerresine, ömrümün böylesine isyanım var. Ona değilse bile hayatın ta kendisine, bir türlü güldürmeyen kaderin cilvesine, bana yaşattıkları her sahnenin çilesine isyanım var. Konuşmaktan aciz o korkak insanlara, siyahı beyaz gibi gösteren yavşaklara, mahkeme salonlarında adalet arayana isyanım var. Namludan çıkan kurşun bir gün seni de yakar. Güvendiğin dağlara kar değil kurşun yağar. Haklıdan değil de güçlüden taraf olanlara isyanım var. Ve sevgine ve sana, bana yaptıklarına, bir gün olsun yüzümü güldürmeyen insanlara, bir tebessüm ettirip ömür boyu ağlatana isyanım var. Yaradana değil de o sahte kullarına, kaderi kabullenip boyun büken insanlara isyanım var. Hayatın ta kendisine, kaderin her zerresine, ömrümün böylesine isyanım var. Hayatın ta kendisine, kaderin her zerresine, ömrümün böylesine isyanım var.
Evet, bu arada arkadaşlar bütün arabalarda oluyor. Olmuyor demeyin. Bütün arabalarda oluyor bu sistem. Yani ben bu çok ya BMW yapmıştım yani Mercedes'e yapayım mı 2 dakika hemen. Ya bana çok güzel bir fikir yani şey geldi. Yani baksana çok güzel değil mi ya? Şuna bak. Ben çok seviyorum ya. Baksana abi. Ama en iyisi GTR. Nissan GTR oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın ve bay bay.